Pattaya'da iki yer görmek için zaman ayırdım. Sabah geldim, hemen akşam gideceğim. Onlardan bir tanesi burası. İnşallah zaman ayırdığıma değer. Evet. Ripley's diye bir adam dünyanın değişik yerlerinden çok değişik şeyler, ister inan ister inanma diyor. Koleksiyon yapmış. Bu koleksiyonu da müzeye çevirmiş. Valla inanıp inanmayacağımızı bilmiyorum ama bir bakalım bakalım neler göreceğiz içeride. Ripley's amca, bakalım bu kadar ünlendiğine değmiş mi yaptıkları? Görelim. Ha. İşte Guinness rekorlara giren o üzerinde akrep taşıyan şeyler gibi falan şeyler mi acaba? Bakalım. Where is the Ripley's? Ripley's two. Two. Okay. İkinci katta olduğunu söylüyor. Bakalım. İkinci kata çıkıyoruz. İster inan ister inanma dedikleri kadar var mı görüyoruz. Evet. Vallahi müze girişi orada. Dışarıdan gördüğümüz uçakta. Tickets here. Hello. Tickets?
This here, believe it or not, Mister.
No, on.
100 house.
No. Only this in Believe or Not.
Yes. 649.
Burası Robert Ripley tarafından kurulmuş 1890-1949 yılları arasında.
Vallahi içerisi karanlık. Bilmiyorum. Burada gösterdiği gibi vallahi görülecek şeyler zannedersem siyah
Bu adam Amerikalı bir girişimci, karikatürist, antropolog.
Guinness Rekorlar kitabına girmiş şeyler.
Ripley dünyanın dört bir yanından tuhaf ve ilgi çekici şeyleri araştırmaya ve toplamaya başlamış. Bu konuda dergi çıkartmış, radyo ve televizyon programları yapmış bir adam. İş belli bir noktadan sonra çığırından çıkmış ve bugünkü halini almış. Ripley sıra dışı, egzotik, dünyada ne varsa artık toplamaya başlamış. İlginç sebze meyvelerden hayvanlara kadar, eşyalara kadar araştırmış, toplamış, belgelemiş. Şimdi koleksiyonunda insan derisinden yapılmış objeler de var, üç başlı yılanlar da.
Guinness Rekorlar dev
Tabii bir müddet sonra müze aynı zamanda bir eğlence merkezine dönüşmüş. 3D sinemalar, balmumu heykeller, çığlık odası, perili macera odası, karanlık odası falan gibi bir eğlence merkezi ve müze karışımı bir şey olmuş.
Çekim sorunu yaşayacak mıyız?
Ben müzeye, işte bu Pattaya'daki alışveriş merkezinin üst katındaki müzeye geldim ve yanıma bir görevli arkadaş verdiler müzeyi gezmeyi, birlikte gezmek için. Kapıdan adımımı atar atmaz ilginçlikler, tuhaflıklar, dengesizlikler, gizemler sağanak sağanak üzerime yağmaya başladı. Ömrümde şu ana kadar görmediğim enteresanlıklar oldu.
Burada şimdi birisi konuşuyordu. Oh.
Wait 2 minutes.
Wow, okay.
İlk adımda yıllar önce ölmüş Robert Ripley, müzenin fikir babası ve kurucusu, 3 boyutlu hologram olarak karşıma geçip beni müze hakkında bilgilendirdi ve ortadan kayboldu.
Evet, görüyorsunuz hologram oluştu.
Böylece ilk şoku yaşamış oldum.
สวัสดี ทุกคนขอต้อนรับเข้ามาเลย ดีใจที่คุณจะได้เห็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อที่ฉันได้สะสม ไว้ ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ถามตัวคุณเองว่า เชื่อหรือไม่
No, no, no. Gördüğünüz gibi gerçekten ilk girer girmez etkilendim. Görüyorsunuz yok oldu. Şu anda bomboş. Evet.
Daha sonra müzeyi gezmeye devam ettim.
Burada
Şok edici ve cezbedici şeyler arasında fantastik bir gezi oldu benim için.
çok küçük altından minyatür figürleri
Buyurun hep birlikte gezelim müzeyi.
mercek altında görüyorsunuz. Değişik objelerden oluşan Ripley's bunları biriktirmiş ve sergilenmek üzere buraya koymuş. Bunlar insan omurgasından mı yapılmış? Oo. Dev bir sandalye var. Büyük bir sandalye. Ne diyor? Evet. Many circus form 19. Yüzyılda çok kullanılmış herhalde şeylerde, sirklerde. Evet, devam ediyoruz. Evet, bu bildiğimiz illüzyon Rabbit and Duck. Böyle bakınca Rabbit, böyle bakınca oluyor Duck. Aynı şekilde içten dışa maske. Evet.
Again.
Charlie Chaplin iğnenin üzerine yapılmış.
What is this?
Yes. Ben
Aa, burada
Gun.
This one dog.
Aa, neye basarsanız onun sesi çıkıyor. Mesela buradan ata basalım. At sesi geliyor. Oh. Burada mücevher görüyor gibisiniz. Fakat maalesef dokunamıyorsunuz. Bu da bir illüzyon. Okay, thank you. İkinci kata çıkıyoruz. Bakalım ikinci katta ne var? Burada biraz daha farklı şeyler var sanki. <laughs> Mesela kürklü balık. İnsan saçından çanta, arı yumurtası, üç ayaklı at. Evet, bu da Afrika'daki kadınların yaptığı şeyler. Boynuzlu insan, çift gözlü adam. İki tane göz bebeği var daha doğrusu. Thank you. Oo, bakalım kaç kilo çekiyorum. Tartıya bak. Ağzına en çok top alan adam. Ve burada da yarım tonluk adamı görüyorsunuz. Eline en çok yumurta sığdırmış el. Oh, very big. Really?
Yes.
This is really?
<laughs> Very big.
Oh, görüyorsunuz. Benim elimle karşılaştırdığınız zaman ne kadar büyük bir el. Ve
You see?
önce
Yes.
ne gördünüz? Ne gördünüz bilmiyorum. Ben şimdi bakacağım. Oo. Oo. Kendimi gördüm. Oradan bakınca kendimi görüyorum. Arkadan çekiyorlar herhalde. Evet. <laughs> Ve devam ediyoruz. Evet, iki şeyli insanın iskeleti. Yani birbirine yapışık olan iki insan bedeni ve devam ediyoruz. Sanırım finish. Ha, devam ediliyor. Buradan geliyoruz. Bakalım nereye? West African and Cross Figures. Evet. Afrika'ya özgü şeyler var. İşte gördüğünüz gibi maskeler. Adamın gittiği yerden topladığı o ülkeye özel eşyalar var. Valla ne yalan söyleyeyim. Bir gün benim de hayalim böyle bir müze kurabilmek.
Together come. Come, come. Yapabilir misiniz diyor böyle. Yani dilinizi bu şekilde ya da bu şekilde yapabilir misiniz diye gösteriyor. Aynı şekilde. Dünyanın herhalde en ufak kafalı insanı. Afrika işkence yöntemleri büyük bir ihtimalle ayağına böyle iki tane inek kafası bağlıyorlar. Elini kesiyorlar ve tavana böyle asıyorlar. Çok kötü. Gerçek bir insan kafatası nasıl öldürüldüyse herhalde. Polis sorgu sandalyesi, işkence yöntemi. Çok kötü bir işkence aleti. Çok kötü bir işkence aleti. Daha doğrusu zannedersem bu şekilde öldürüyorlar. Of! Gördünüz mü? Of! Burası yıkıldı, üzerine düşüyordum. Vallahi çok kötü. Take the picture. Okay.
1, 2, 3.
Of, vallahi var ya. Tam ona ben bakarken ayağımdaki şey gitti. Daha doğrusu düştüm yani o tarafa doğru. Aynı şekilde bu da bir işkence yöntemi. Evet. Burada dev bir gemi var.
Titanic, mister.
Oh, this the Titanic. Bu Titanic. Meşhur Titanic'in ağaçtan yapılmış hali. Buraya kopyalanmış. Burada gerçek bir figür. Kendisine boru saplanmış bir adam. Kendisine boru saplanmış bir adamın gerçek görüntüsü. Daha doğrusu birkaç boru saplanmış adamdan bunu almışlar. Ve
Yes. Finish. Yeah.
Free Spirit. Özgür ruh. Özgür ruh. Gördüğünüz gibi çok sayıda değişik, enteresan ne bulurlarsa adamın ne topladıysa onu koymuşlar. Öyle söyleyeyim. Şimdi diyor ki buradan o bayanı görüyorsun ama buraya geçince o bayan yok oluyor diyor.
You see?
Böyle bir illüzyon yapmışlar. Aa. Evet, ayna, plaj illüzyonu. O taraftan bakınca bayan var.
Evet, kumlar üzerinde bayan var. Ama bu tarafa geçince bayan kayboluyor. Enteresan. Vallahi şöyle söyleyeyim, gelirseniz hani görülmeye değer bir yer aslında, çok şey bir yer değil. Bu da teneke kutu koleksiyonu adamın. Oo. Teneke kutularla böyle bir koleksiyon yapmış. Interesting. Oo. Burası gerçekten
Where
okay. Görülmeye değer. Ha. Aa! Aa! <laughs> Ben gerçek zannettim burada. Bu adam fotoğraf çekiyor. Bu bayanın zannettim. Fakat gerçek değilmiş. <laughs> Bu adam beni yanılttı. Sensörlü herhalde anladığım kadarıyla. Burada dev ahşap araba var. Dev ahşaptan bir araba. Evet. Oo. Burada da köpek balığı. Oo. Sanırım burada gerçek köpek balığının yaraladığı insanlar var. This way. Oh. Evet. Köpek balığının yaraladığı insanlar. Gerçek görüntüler.
Mister, you touch this. What is it? You touch.
Star.
Huh?
Oh, shark crocodile. Oh, capital. Oh, toad. Oh. Bu leather. Leather.
Oh,
Ha, skin. Oh. Köpek balığının dişi ve diğer şeylerini hissediyorsunuz. Ve köpek balığının kemiğinden yapılmış şeyler. Aa. This is real? Real? Yes.
Model. Model.
Oh, model. Okay. Evet. Harikalar Diyarı gerçekten büyükmüş. Gezilmeye değermiş. Ben bu kadar büyük olduğunu tahmin etmiyordum. Çünkü ciddi bir para alıyorlar. Bu da gördüğünüz gibi testere balığının testeresi. Herhalde 700 baht. O da 70 lira gibi bir rakam. Balon balığı ve diğerleri. Ya işte adam ne bulursa toplamış. Oo. Vallahi böyle bir dikkat falan diyor ama I'm afraid. Oh. Oh. Aa. Burada öyle bir illüzyon oluşturuluyor ki. Vallahi dengeniz bozuluyor ha. Oo. Sanki düşüyormuş gibi oluyor. Aslında hiçbir şey olmuyor. Yani normalde hiçbir şey olmadığı halde siz kendinizi hareket ediyor gibi hissediyorsunuz. Interesting. <laughs> Okay. Aa. Ve gerçekten sarhoş gibi hareket ediyorsunuz ya. Finish.
Yes.
Okay, thank you very much.
Thank you. Welcome to Ripley's World Pattaya.
Nice to meet you. <laughs> Okay. Ve gezinin sonu. En son bunlar var. Bir de bunları çektik mi? Together please.